Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kan büyüsünü anlatacağım. Kan büyüsü yapılan kişilerde çok büyük olumsuzluklar ve sıkıntı problemler olur. Biz büyü yapmıyoruz ve bu büyülerin çözümü için size işlem anlatıyorum. Kan büyüsünü çözmek için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisayardan ekran çıktısı, yani ekran görüntüsü alıyorsunuz telefondan. Bilgisayardan çıktı alıp bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş gün içinde güzel olumlu sonuçları göreceğiz. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Neden? Üzerinizdeki büyü, muska ya da olumsuzlukları görmemiz gerekiyor. Ona göre size yol göstereceğiz. Dediğim gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Sizlere bakımı yapalım. Buraya adınızı, doğum tarihi, anne isminizi yazıyorsunuz. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereketinizin açılması için bir işlem tarif edeceğim. Bu yaptığımız işlem bereketinizin açılması ve her şeyin olumlu ve güzel gitmesi, çok para kazanmanız için yapılacak olan bir işlem. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz şuraya. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan, printer'dan çıktı olarak alın. Bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde güzel ve olumlu sonuçlar alacaksınızdır. Ama bunu yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor. Bunu nasıl yapacaksınız? Bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bakımınızı yapalım. Üzerinizde büyü, muska, olumsuzluk ne varsa ona göre bir yol gösterelim. Ne gerekiyorsa yapacağız. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz ve ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıyorum. Allah'a emanet olun.